Evet gençlik, hazırsak başlıyoruz. Bugünkü konumuz sözcükte yapı. Dil bilgisinin en temel konusudur. Eğer dil bilgisi yapmak istiyorsan bu konuyu halletmek zorundayız sevgili dostlar. Şimdi sözcükte yapı 3'e ayrılır. Basit sözcük, türemiş sözcük ve bileşik sözcük olmak üzere. Şimdi basit sözcük nedir? Arkadaşlar basit sözcük çekim eki alan sözcüklerdir. Çekim ekleri sözcüğün anlamını veyahut da türünü değiştirmez. Ve isim çekim ekleri, fiil çekim ekleri olmak üzere ikiye ayrılır. Türemiş sözcük ise yapım eki alan sözcüklerdir. Yapım ekleri sözcüğün anlamını veyahut da türünü değiştirir. Türemiş sözcükler aynı zamanda çekim eki alabilir. Ama temelde yapım eki almak zorundadır. Yani olayın mantığı şu. Çekim eki alan sözcük basit, yapım eki alan sözcük türemiştir. Yapım ekleri isimden isim yapım eki, isimden fiil yapım eki, fiilden isim yapım eki ve fiilden fiil yapım eki olmak üzere dörde ayrılır. Bileşik sözcük ise iki sözcüğün yan yana gelmesiyle farklı şekillerde oluşan sözcüklerdir. Sözcükte yapının temel kısmı bu. Bilinmesi gereken kısmı bu sevgili dostlar. Şimdi bu yapım veyahut da çekim ekleri sözcüklerin köküne gelir. O yüzden kökten bahsedeceğim. Şimdi kök temelde dörde ayrılıyor. Bunlardan birincisi isim köküyle başlayacağız. Sevgili dostlar, balıkçılar beni şenlendirdi cümlesine baktığımızda teker teker ekine köküne ayırırken şimdi balıkçılar sözcüğün kökü balık, yani isim köküdür. Şimdi kalkıp da şunu yapmayın. Balıkçılar sözcüğünün köküne bal demeyi falan düşünmeyin. Çünkü balla balık arasında herhangi bir anlam ilişkisi var mı? Yok. Peki balıkçıyla balık arasında herhangi bir anlam ilişkisi var mı? Var. O zaman sözcüğün ilk hecesini kök olarak almayacaksın. Anlatabildim mi? Sözcüğün ilk hecesini illaki kök olarak almak zorunda değilsin. Anlamlı olması lazım. Bir sonraki aldığı ekle kök arasında bir anlam olması gerekiyor. Şimdi balıkçılar sözcüğün kökü o zaman balık, yani isim köküdür. Beni sözcüğün kökü ben, yani isim köküdür. Şenlendirdi sözcüğün kökü şen, yani isim köküdür. Burada sıkıntı yoktur herhalde. Devam ediyorum. Şimdi yalnızlığımız oynuyor sahnelerde cümlesine baktığımızda arkadaşlar yalnızlığımız sözcüğünün kökü yalındır. Şimdi yalın dedik. Şurada bir ünlü düşmesi olmuş. Bu sözcüğün kökü yalındır.
Buraya dikkat. Devam ediyorum. Oynuyor sözcüğü. Arkadaşlar birçok kişi bu sözcüğün köküne oynamak falan diyor da. Şimdi burada yine bir ünlü düşmesi var. Oynuyor sözcüğünün kökü oyun yani isim köküdür. Sahnelerde sözcüğü kolay bir sözcük. Bu sözcüğün kökü sahne yani isim köküdür. Şimdi bu yalnızlığımız ve oynuyor sözcüklerinde ben şuna dikkat etmenizi istiyorum. Sözcüklerin kökünü bulurken son derece dikkat olmanız lazım. Yani sözcüğün kökünde değişik ses olayları olabilir. Anlatabildim mi? Devam ediyorum. Saçlarım ağardı seni özlerken derken şimdi saçlarım sözcüğün kökü saç yani isim köküdür. Şimdi ağardı sözcüğü zor bir sözcük olabilir. Şimdi bu sözcüğün kökü arkadaşlar ağarmak yani beyazlaşmak anlamında aktır. Yani bu sözcüğün kökü ak, isim köküdür. Kalkıp da sakın bu sözcüğün kökünü ağarmak şöyle böyle falan demeyin. Yani biraz zor sözcük dediğim gibi. Devam ediyorum. Seni sözcüğün kökü sen yani isim köküdür. Özlerken sözcüğünün kökü de arkadaşlar öz yani isim köküdür. Yine zor bir sözcüktür. İsim kökünü bulurken veyahut da fiil kökünü bulurken sözcüklerin köküne her zaman dikkat. Şimdi yapım ve çekim ekleri sözcüklerin köküne geldiği için çok doğru bir şekilde bulmak zorundasınız arkadaşlar. Geçiyorum fiil köküne. Şimdi bugün uykum gelmiyor cümlesinde bugün sözcüğü bileşik bir sözcük olduğu için burada isim kökü mü fiil kökü mü buna bakmazsın. Uykum sözcüğü. Şimdi birçoğunuz bu sözcüğün köküne uyku diyebilir. Ama bu sözcüğün kökü uyumak. Yani fiil köküdür. Gelmiyor. Bu kolay bir köktür arkadaşlar. Gelmiyor sözcüğün kökü gel yani fiil köküdür. Şimdi sınavda gelmiyor tarzında bir sözcükle de karşılaşabilirsin ki soruldu. Uykum tarzında bir sözcükle de karşılaşabilirsin ki bu da soruldu. Anlatabildim mi? Yani cin gibi olmak zorundasın. Devam ediyorum. Yanlışlarım. Mesela bu sözcüğün kökünde de ünlü düşmesi var. Bu sözcüğün kökü yanılmaktır. Sen şimdi kalkıp da bu sözcüğün köküne yanlış yani isim kökü dersen o zaman tabii doğru yapamayacaksın anlamına geliyor. Bu sözcüğün kökü yanılmak yani fiil köküdür. Çevremdekilere derken arkadaşlar bu sözcüğün kökü çevirmekten gelir. Yani bu da fiil köküdür. Benziyor. Yine benziyor sözcüğün kökü arkadaşlar burada beniz yani isim köküdür. Dikkat ederseniz zaten sınavda çıkmış olan sözcüklerden gitmeye çalıştım. Çevremdekilere sözcüğün kökü çevirmek yani fiil köküdür. Benziyor sözcüğün kökü beniz yani isim köküdür. Tamam. Geçtim. Her şey bitecek sen kalacaksın derken her isim kökü, şey isim kökü, bitecek derken bitmek fiil kökü. Sen isim kökü, kalacaksın fiil kökü. Yani üçüncü cümlede kolay sözcüklerden gittim. Tamam? Şimdi temelde bize lazım olan isim kökü ve fiil köküdür. Ama sesteş kökle ortak köke dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar sesteş kök sesteş sözcükle aynı şeydir. Yani yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere biz sesteş sözcük demiyor muyuz? Aynı şekilde sesteş köktür. Aralarında anlam ilişkisi yoktur. Şimdi burası önemli. Aralarında anlam ilişkisi olmayan köklerdir. Örnek, mevsim yaz derken buradaki yaz sözcüğü isim kökü, deftere yaz derken yaz burada fiil köküdür. Şimdi mevsim olan yazla fiil olan yaz arasında bir anlam ilişkisi var mı? Yok. O zaman bu sesteş köktür. Kapış? Devam ediyorum. Sınavdan 100 aldı derken 100 burada isim kökü, denizde yüzüyor derken burada fiil köküdür. Sınavdan aldığın 100'le denizde yüzmek arasında bir anlam ilişkisi var mı? Yok. O zaman bu sesteş köktür. Tamam. Geçiyorum ortak köke, kökteş köke. Aralarında anlam ilişkisi olan köklerdir. Sesteş kökte aralarında anlam ilişkisi yok. Ama ortak kökte aralarında anlam ilişkisi vardır ve bunu sen bulmak zorundasın. Örnek. Git bana boya al dediğinde boya sözcüğü burada isim midir, fiil midir? Evet, isimdir. Git bana boya al derken boya sözcüğü burada isimdir. Duvarı lütfen boya dediğimde boya sözcüğü de burada evet fiil köküdür. Şimdi olay şu. İsim olan boyayla fiil olan boya arasında anlam ilişkisi var mı yok mu? Bunu sor kendine. Var. Dolayısıyla bu arkadaşlar ortak veyahut da kökteş köktür. Neden? Çünkü aralarında anlam ilişkisi var. Gençken güreşe merak saldım derken güreş sözcüğü burada isim, gel yine güreşelim derken burada fiil köküdür. Peki isim olan güreşle fiil olan güreş arasında anlam ilişkisi var mı? Var. Dolayısıyla bu ortak köktür. Şimdi olay şu. Sınavda adam sana benim yaptığım gibi ikişer tane cümle vermeyecek. Bir tane cümle verecek. Örnek, dünyamıza elbet barış gelecek. Mesela bunun altını çizecek. Diyecek ki bu sesteş kök mü ortak kök mü? Şimdi burada olay sende. Dünyamıza elbet barış gelecek. Barış sözcüğü isim olarak da kullanılıyor. Fiil olarak da kullanılıyor. Şimdi aralarında anlam ilişkisi var mı yok mu buna bakacaksın. Var mı? Var. Dolayısıyla buna ortak kök veyahut da kökteş kök diyeceksin. Şimdi burada anlatmaya çalıştığım şeyler sözcükte yapı konusunun temeliydi. Bundan sonraki kısımda ise yavaş yavaş biraz daha zorlaştıracağız. Şimdilik bu kadar.